Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Vodafone Yanımda Taahhüt öğrenme işlemi nasıl yapılır bunu anlatacağız. Mevcut operatörünüzde bir kampanya taahhüdünüz varsa ilgili operatörün mağazasına giderek ya da mobil uygulaması üzerinden taahhüt sorgulama işlemi ile taahhütünüz için kalan süreyi ve taahhütünüzü iptal etmeniz durumunda faturanıza yansıyacak cayma bedelini öğrenebilirsiniz. Vodafone taahhüt sorgulama için taahhütnameye bakmanın yanı sıra farklı yöntemler de bulunuyor. Yanımda uygulaması üzerinden sorgulamak isterseniz uygulamada en altta tarife yazan yere tıklıyoruz. Daha sonra tarife ve paketlerim sekmesi. Açılan sayfada taahhütünüz 7. ayın 21'i 2024 tarihinde sona erecektir. Cayma bedelini öğrenmek isterseniz ise taahhüt detayları yazan yere tıklayıp 7. ayın 2'si 2023'te taahhütümüz başlamış. Bitiş tarihi ise 7. ayın 21'i 2024. Cayma bedeli 232 lira 58 kuruş. Bu şekilde arkadaşlar. Tobi görseline tıklayarak da taahhüt bitiş yazabilirsiniz. Vodafone müşteri hizmetleri üzerinden de taahhüt sorgulama gerçekleşiyor. 542'yi arayarak müşteri hizmetlerine ulaşabilir. Faturalı hat taahhüdünüz ne zaman bitiyor öğrenebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.